Kasım Aralık dönemine mağazanız hazır hale gelirseniz bir tane takının 900 küsür tane günlük satış yaptığını gördüm ben. Geçen sene paylaşmıştım. Bizim mağazalarımız da ciddi şekilde satışlara ulaşabiliyor. Normalde ne kadar satıyorsak bunu 8 ile 10 ile çarpıyoruz mesela. Bu özel günlerde Kasım Aralık'a ulaştığımızda bu satışlara ulaşabiliyoruz. Biz de üreticimizde mesela 8-8,5 dolara aldığımız ürünleri 4-5 dolarlara kadar düşürdük. Kargo sistemimizi optimize ettik. Normalde biz bir ürünü 15 dolara gönderebiliyorduk tek tek ürün gönderiminde. Ama bu çok maliyetli. Çünkü işte 8 dolar ürün al, 15 dolara kargo gönder. Zaten Etsy'nin kesintisiyle biz bir ürünü 30 dolara satabiliyorduk en düşük. Ama zaten rakiplerimiz aynı ürünleri 20-25 dolarlara satıyor. Buna baktığın zaman üretimde, kargoda bir optimizasyon ihtiyacı olduğunu hissederek burayı optimize etmeye çalıştık. Burada üreticimizle siparişimiz arttıkça çok daha iyi anlaşmalar yaparak maliyetimizi düşürdük. Kargo tarafında da yine kargo gönderimlerimiz arttıkça ürünleri buradan toplu olarak gönderip Amerika içerisinde, Almanya içerisinde, İngiltere içerisinde dağıtımlarını yapmaya başladık. Bu şekilde optimize ettik. Yani normalde kişiselleştirilmiş ürünlerde tek tek gönderim yapmanız lazım. Biz günlük olarak gönderim yapıyoruz. Günlük olarak toplu gönderim yaptığımızda daha maliyetlerimiz azalmış oluyor. Buralar çok önemli. Bunları yaptıkça işte biz de ürünlerimizi 20-25 dolarlara satabilir hale geldik. Yani rekabet edebilir hale geldik. Bu olmadığı zaman siz istediğiniz kadar yüksek fiyat yazın, kaliteli algısını düşünüp yüksek fiyatlarına satın alma yapabilirler. Ama bu satışlarınızı azaltacaktır. O yüzden rekabet durumunda insanlar nerelerden satıyorlarsa biz de yaklaşık o seviyelerde satmamız lazım. Daha kaliteli bir ürünümüz yoksa. O yüzden biz de hani bu sistemi kurduk. Birden çok mağaza açtık tabii ki.